Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede 3 katlı harika bir pasta yaptım. Kimse tencerede yapıldığına inanmayacak. Üstelik az malzeme ile normal bir kek hamuru hazırlayıp yapıyorum. Şimdi yapılışına geçelim. Yoğurma kabımıza önce 3 yumurta ile 1 su bardağı şekeri alalım, güzelce çırpalım. Daha sonra 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Kuru malzemelerimizi eleyerek ekleyelim kekimizin güzel kabarması için. 1,5 su bardağı un, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu, 3 yemek kaşığı kakaoyu eleyip ekleyelim. Ve çırpıcı ile tekrardan çırpalım. Kek harcımız hazır. Tencere olarak bu şekilde 22 santimlik tencere kullandım. İsterseniz 18 santimlik tencerede kullanabilirsiniz. Derin tencere tercih ettim. Çünkü kekimizin kısa sürede pişmesini sağladığı için ve içerisinde hava dolaşımı daha rahat olduğu için tava yerine tencere tercih ettim. Tenceremizin dibine birazcık fırça ile yağ sürelim. Bütün katlarımızın eşit olmasını istediğim için kek harcımızı bu şekilde 3 su bardağını eşit şekilde böldüm. Buharın kekin üzerine damlamaması için kağıt havlu koyup kapağını kapatalım. Kısık ateşte bu şekilde tam olarak 9-10 dakikada pişiyor kekimiz. Evet, kekimiz pişti. Ocağımızın altını kapatalım. Elimizle bu şekilde kontrol edelim. Eğer elimize yapışmıyorsa kekimiz pişmiş demektir. Kekimiz göz göz kabarmış. Tencereden çok rahat da çıkıyor.
Yumuşacık oldu keklerimiz. Şimdi keklerimizin üzerini örtelim, kurumasınlar. Pasta kremamızı hazırlamaya geçelim. Kremamız için hazır pasta kreması kullandım. 1,5 su bardağı soğuk süt ile pasta kremamızı çırpalım. Pastamızı hazırlamaya başlayalım. Önce soğuk süt ile kekimizi ıslatalım ve kremamızı sürelim. Bütün katlara aynı işlemi yapalım. Kremayı pastamızın her tarafına sürelim. Pastamızı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Daha fresh olması için meyve kullandım. Çilek ve beyaz çikolata ile süsledim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Pastamız hazır. Buzdolabında 4-5 saat dinlendirdikten sonra tüketebilirsiniz. Bu pastanın tencerede yapıldığını kimse inanmayacak. Bu lezzetli tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Doğum günleri için, özel günleriniz için kolaylıkla hazırlayabileceğimiz yaş pastamız servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım.